Eski futbolcu Rıdvan Dilmen, T V sekiz beşte yayınlanan yüzde yüz programında Karagümrük ile Fenerbahçe arasındaki maçı değerlendirirken şampiyonluk tahminini de açıkladı. Süper Lig'in otuz ikinci haftasında Fenerbahçe, Karagümrük'ü deplasmanda iki ila bir mağlup ederek liderliğe yükseldi. Rıdvan Dilmen Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda önemli bir üç puan aldığını söyledi. Dilmen, "Fenerbahçe yine zorlu bir döneme girdi. İstanbul'da seyirci desteğiyle, Hatay'ın kaybı sonrası Karagümrük karşısında her puanın değerli olduğunu düşünerek sahaya çıktı. Szymanski ve Cengiz'in yokluğunda, Alex'ten bu yana süregelen on numara sorunu yaşandı. üç libero ile oynamak zorlayıcıydı, dedi. Set oyunu. Fenerbahçe'nin ilk yarıyı bir ila sıfır geride kapatmasını değerlendiren Dilmen, Fenerbahçe, Karagümrük'ün istediği kadro ile sahaya çıktı. Karagümrük, maçı son dakikalara kadar sıfır ila sıfır götürüp, sonlarda gol bulmayı hedefledi. İlk yarı boyunca her iki takım da set oyunu oynadı. Yenilen gol, Fenerbahçe için hayırlı oldu ve ikinci yarıda değişikliklere yol açtı, diye konuştu. Ferdi ve Osayi. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin yaptığı değişiklikleri onaylayan Dilmen, yenilen gol, Fenerbahçe'ye galibiyeti getirdi. Kranik yerine Zajc alabilirdi İsmail Kartal. Fenerbahçe, ikinci yarıda oyunu domine etmeye başladı. Ferdi ve Osayi, hücuma katkı sağlamaya çalıştı, ifadelerini kullandı. Milli takım etkisi. Milli aranın ardından Süper Kupa'nın oynanmamasının uzun bir ara yarattığını ve her iki takımı da olumsuz etkilediğini belirten Dilmen, yirmi yedi günlük ara, Fenerbahçe ve Galatasaray'ı etkiledi. Formunuzu oynayarak korursunuz, bu planlama kötüydü. Hava aniden ısındı ve tempo düştü, diye konuştu. Yanlış işler. T F F'nin planlamasını eleştiren Dilmen, planlamalar günlük yapılıyor, yanlış. Antrenörlerle görüşülmesi ve bu kadar ara veremeyiz, denilmesi gerek. Oyunculara izin veriliyor ve bir haftada form düşüyor. Bu planlama sıkıntıları devam ediyor. İsmail Kartal üç günde bir maç istiyor ama bu ilk kez oluyor, dedi. Şampiyonluk maçı. Süper Lig'in şampiyonunu belirleyecek olan Galatasaray-Fenerbahçe derbisine dikkat çeken Dilmen, ligin özeti ilk haftalarda belli oldu. Şampiyonluk R A M S Park'ta kararlaşacak. Her iki takım da R A M S Park'a kadar galip gelir. R A M S Park'ta puan olarak önde olan takım şampiyon olur. Bu yüzden Fenerbahçe'nin bugünkü galibiyeti çok değerli, şeklinde konuştu.